Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Umarım çok ama çok iyisinizdir. Bugün Trendyol'dan yapmış olduğum alışverişimin kargoları geldi. Sizinle birlikte açmak istedim. Trendyol dışında Ikea'dan almış olduğum keçeli kalemler de var. Bunları da sizinle paylaşmak için bu videoya ekledim. İlk olarak jel kalemlerinden başlamak istiyorum. Bir kutu içerisinde 8 farklı renkten oluşuyor. Smoothie diye bir markaya ait kalemler. Birazdan nasıl yazdıklarını kağıt üzerinde göstereceğim. Sırada Scrikss'in highlighter kalemleri var. Sarı, mor, mavi. Ayrıca Stabilo Boss kalemlerinin 3 pastel rengini seçtim. Yeşil, pembe ve turuncu. Sırada Scrikss'in metal uçlu kalemi var. Çizim için bu tarz uçlu kalemleri çok fazla önerdiklerini duydum, gördüm, araştırdım. Metal oldukları için fiyatları normal uçlu kalemlere göre tabii ki daha fazla pahalı ama bu markanın kalemi orta düzeyde fiyat açısından. Bütün bu aldıklarımın linklerini aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Oradan inceleme hakkına sahip olacaksınız. Ben bu kalemde 0,5 ucu tercih ettim. 0,7 olarak kullandığım, aldığım başka bir kalem var. Onu da tabii ki göstereceğim birazdan. 0,7 olarak kullandığım kalemim bu arkadaşlar. Pentel diye bir marka. Oldukça güzel. Bu gösterdiğim iki farklı kalemi tabii ki okulda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça işinize yarayacaktır. Ben çizimde kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü benim okulla bir işim kalmadı. Kalmadı ama yine okul yolundan ilerliyorum arkadaşlar. Öğretmenim çünkü. Yine de tam olarak kalmadı diyemeyiz. Sırada eskiz defterim var. Yeni başlayanlar için özellikle öneriyorum. Farklı farklı renkleri var. Ben kırmızı olanı seçtim. Kare şeklinde çantanızda da taşıyabileceğiniz küçük ama işinizi mutlaka göreceğiniz bir eskiz defteri. Trendyol'dan aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi son olarak da Ikea'dan aldığım keçeli kalemleri göstereceğim. Geçen gün kitaplık için Ikea'ya uğramıştım. Bunları gördüğümde açıkçası alıp almamak konusunda çok kararsız kaldım. Denemek için aldım ve pişman olmadım arkadaşlar. İnanabilirsiniz buna gerçekten.
Bu arada arkaya çok fazla müzik koymadım. Seslerin gerçekliğiyle bir video olmasını istedim. Şimdi nasıl yazdıklarını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hem de renklerini yakından görmüş olacağız.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.